Ay, hepinize bir video daha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özellikle Minecraft'ta madene gideceğiz arkadaşlar. Madende altın, elmas gibi şeyler bulmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar size yemin ediyorum bunların hiçbirini hileden yapmadım. İsterseniz arkadaşlar nasıl yaptığımı yorumlara söylerseniz nasıl yaptığımı da gösterebilirim. Burada balık farmı var. Burada evler var. Şurada en üstte portal var. Bir tek şunları, şu bal peteklerini hileden aldım. Çünkü nasıl yapıldığını bir türlü yapamıyordum. Zaten arılar da gitti. Şurada portal var. Şunu süs olarak koydum. Niye, ne işe yarıyor ben de hiç bilmiyorum. Boş yani. Boş eşyalar. Köye yaptım arkadaşlar evimi. Tamam neyse madene gidelim. Bir tane daha kazma alayım da. Belki kırılır kazma. Şuradan bir tane daha kazma alayım. Şunu şunu da al. Şunu da al. Şöyle giyelim. Şöyle. Arkadaşlar ben burada tüm madenleri aldığım için maden biraz uzakta. Ben yani videoyu uzatamıyorum çok. O yüzden videoyu durduruyorum. Madene gelince açacağım. Evet arkadaşlar buradan kazacağım. Buralar çok uzağa gittim. Şu bal petek şeylerini de alayım. Bal kabaklarını. Aslında buraya çok güzel bir ev yapılır da. Şimdi evi taşıyacak yani üşenirim ben. Şöyle al şunu da. Şunu da al. Şunu arkadaşlar bu arada orada köy vardı. Orada terk edilmiş köy vardı. Orada o vardı yani. Öyle bir şey vardı. Ben onu aldım yani obsidyenleri falan. Onlarla portal yaptım. Şöyle şuradan kazalım. Şöyle kazmaya başladım. Bal kabağımı da elinden bırakayım ya. Evet arkadaşlar şöyle kazmaya başlıyorum. Şunu da al şöyle. Kaz aşağı doğru. En aşağı doğru kazacağım. Sonra yanlara doğru kazmaya başlayacağım arkadaşlar. Ne? Ben hep böyle yapıyorum arkadaşlar madeni. En alta kadar kazıyorum. Mesela kömür, kömüre gerek yok çok ya. Almadan rahat duramıyorum kömürü. İkisine geliyorsun işte. Kesinlikle.
Şöyle kazmaya devam edelim. Meşale de koyayım şöyle. Bakalım bir şey var mı yok. Çok uzağa da kazmamışız zaten. Birazcık daha alta kazacağım. Evet, bir tane redstone bulmuş bulduk. İyi, redstone da önemli. Farmlar yapmam için önemli redstone. Ama maden bulduk. Girsem mi diye düşünüyorum ya. Bence girmesem daha iyi olur. Bir şey bulamam burada. Abi bomboş yermiş ya. Şunu da şöyle al. Tamam, alta doğru kazmaya devam edelim. Aga bu ne ya? Lan bu ne? Lan git artık, su nereden geliyor? Bu ne lan? Oğlum. Allah yarabbim ya Resulallah, nereye geldik? Nereye kaz ya, bu ne abi? Biraz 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 kazalım. Şu meşale koyalım. Demir çıktı, demir bulduk. Demir de gerçekten çok önemli. Başka bir demir yok. Devam edelim. Redstone. Çok redstone'umuz oldu ya. Olsun ama yine de. Belki raylar yaparım. Ray sistemi. Şimdi şöyle koyalım. Devam edelim. Kazmaya bakalım. Birazcık da yana doğru mu kazsam acaba? Neden böyle sesler gelmeye başladı? Ben korktum birden anasını. Elmas gibi gözüktü lan birden böyle. O kazınca elmas gibi gözüküyor. Oğlum birden sevindim lan böyle elmas çıktı diye. Kazınca elmas gibi gözüküyor.
Bir dakika arkadaşlar. İftar geldi arkadaşlar bu arada. Yemek yiyip geliyorum. Şu anlık bay bay. Evet arkadaşlar, orucumuzu açıp geldik. Tekrar videoya. Kazmaya devam edelim. Elmas mı lan? Ananı? Ekmek musab çarpsın. Yemin ederim. Bak bu Ramazan ayında size yemin ederim ben koymadım. Bak ekmek musab çarpsın ben koymadım arkadaşlar. Bak yemin ederim. Yemin ediyorum ben koymadım bak. Bakın yemin ediyorum arkadaşlar ben koymadım. Lan bu man burada madenler var. Evet arkadaşlar devam edelim. Bakın arkadaşlar. Ekmek musab çarpsın. Bu Ramazan ananı lan niye uyanmadı? Ekmek musab çarpsın bak yemin ederim arkadaşlar ben koymadım onu oraya. Bakın yemin ederim. Şu anda zaten bu videoyu saat hmm, yedi elli beş gibi başlatmıştım. Orucu açıp geldim. Bu arada herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Ar- arkadaşlar ben de böyle mesela videoyu durdurmuştum. Açtığım anda elmas çıktı. Ben olsam kimseye inanmam yani. Elmas koymuş buraya hileden derim geçerim ama bakın size yemin ediyorum arkadaşlar ben oraya elmas koymadım. Böyle madenler ayrıldı. Ananı ananı lan lan abi neredeyim lan ben? Durdurayım oyunu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. sekiz tane elmas, on sekiz tane demir, on iki tane kömür bulduk. Arkadaşlar yani çok iyi bir şey olmasa da yine de elmas bulduk, redstone bulduk. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Oruç tutanların orucu kabul olsun. Like ve abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar hangi videolar gelsin Minecraft'ta ya da farklı türlü bir oyun isterseniz, anlayamadığınız, yapamadığınız bir şey varsa Minecraft'ta bana söylerseniz ben size yardımcı olabilirim. Yardımcı olmak beni sevindirir arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.